Değerli kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Bugün hassas bir konuyu işleyeceğim. Psikoloji hayatımızdaki bizim birçok olumsuzluklara sebep veren bir durum. Ruhsal bir durum. Yani bizi kitleyen, ne bileyim bitiren, ağır, ağır hassas durumlara getiren bir olay. Şimdi psikolojinin en anlaşılır şekilde bir örnek vereceğim. Birçok kardeşimiz üç boyutlu herhalde bir gösterime gitmiştir. Gözlüğü takıyoruz da bir sahnede, ekranda bir aksiyon seyrediyoruz. Gitmeyen varsa da mutlaka gitsin. Çok hoş bir şey. 3 boyutlu, 4 boyutlu neyse o kısa metraj filmler izlenmeli. Orada bu örneklemeyle bir şey görmenizi istiyorum. Çok önemli bir nokta. Bunu iyi anlamanız lazım. O gözlüğü taktığımızda biliyorsunuz sahnede bize ne veriliyorsa o kısa metrajlı filmde, kiminde bir eğlence parkındaymış gibi hızlıca aşağı dalış, hızlıca yukarıya dalış, hızlı düşüşler, hızlı çıkışlar. Birçok aksiyon sahneleri var. Şimdi işin ilginç tarafı, hepimiz biliyoruz ki orada bir koltukta oturuyoruz. Yani bunu aklımız, beynimiz, biz biliyoruz bunu. Yani koltuktayım, şurada adamlar var. Yani şurada da perde var. Bu da gözlük. Ve bunu biliyoruz. Bunu bildiğin halde gözlükle aksiyon başladığında hızlı bir dalış sahnesine geldiğimizde ne yapıyoruz? Ellerimizle koltuğu sıkarız, nefesimiz bile kesilir. Ya bunu beğensen, hepimiz yaşıyoruz bunu. Ya bunu sen engelleyemiyorsun. O gözlüğü taktığında hızlı dalış sahnesi veya çok farklı çıkış sahnesi, çok çok aksiyon hareketleri var. Ya veya bir arabaya bindiriyor bizi üç boyutlu da. Öyle bir aksiyon sahnesinin içinde yer alıyoruz ki resmen sahnenin içine giriyoruz. Şimdi koltukta otururken böyle bir şey olmadığını bilirken, çünkü anlık taktık sahneye girdik yani. Ne oluyor da biz kendimizi kasıyoruz? İçimizden sıcak sıcak bir şeyler akıyor. Yani bunu, buradaki kırılmayı iyi anlamamız lazım. Burada aslında bildiğimiz halde içimizin geçmesi veya kendimizi kasmamız burada şunu gösteriyor ki her ne kadar biz o koltukta oturduğumuzu bilsek de, gerçekte böyle bir şey olmadığını bilsek de, gözün aldığı algılama ile beyne verdiği sinyalle beynin salgıladığı, enjekte ettiği hormonlar var. İşte aksiyonun yarattığı hormonlar. Yani beyin benim burada oturduğumu biliyor ama göz olarak beyne giden sinyalle Beyin hormon enjektesi yapıyor. Şimdi burayı iyi anlayalım. Bakın buradan bir geçiş yapacağım şimdi. Her şeyi bilmemize rağmen o sahnede, aksiyon sahnesinde sadece gözün beyne ilettiği resim, o beynin hangi enjekte edeceği kısım ise onu enjekte ediyor. Yani aksiyon sahnelerinde ve diğer sahnelerde. Şimdi bu örnekten yola çıkarak bizlerin gerçek hayatımızda psikolojimizin bir yönetim şekli var. Kardeşiniz iyi bilir onu. <laughs> Eskiden de bilirdim ama uygulayarak da daha iyi biliyorum. Şimdi bizim bir yaşanmışlıklarımız var. Bizi üzen bir şeyler var. Üzülmeyen yoktur herhalde. Herkesi bir şey üzüyordur. İnşallah olmasın da ama herkese bir şey dokunuyor. Tabii bunu nasıl engelleyebiliriz? Yani hayatımızda geçmişte yaşadığımız yakın zaman uzak zaman fark etmez. Geriden gelenler senin geleceğine de karartmaya başlıyor. Şimdi burada bunun kontrol edilmesi gerekiyor. Bunu kontrolünü sağlayabilirsen sen o geçmişten gelen, seni rahatsız eden veya sana hüzün enjekte eden sıkıntıdan çıkman gerekiyor. Oradaki koltukta oturduğunu bildiğin halde gözün verdiği sinyal ile nasıl beyin eğer sana aksiyon veya sana kasılma, sana heyecan enjekte ediyorsa, bu bizim hayatımıza da geçmişimize şöyle geriye dönüp baktığında o anıların, kaybettiklerin veya seni üzen veya acıların her neyse bu hafızayı sen yoklayarak, o illa bu göz değil, hafıza da bir göz. Sen eğer hafızanın gözüne o resimleri veriyorsun ya, o resimleri verdiğin an, bak verdiğin an beyin enjekte etmeye başlar. O hüznü veya senin canını sıkan konu neyse onu enjekte etmeye başlar. Buradaki noktayı iyi anlayın. O koltuktaki oturduğunu bildiğin halde hiçbir şey olmayacağını biliyorsun. Koltuktasın işte yani. Ama göz algıyla beyine gidiyor. Beyin o hormonu enjekleyen kendini kasıyorsun ve bütün aksiyonu hissetmeye başlıyorsun. Olmadığı halde. Beyin bizim geçmişteki bizi üzen, bizi yıpratan ne ise hayatınızdaki, sen hafızanda geçmişi sürekli düşündüğün için geçmişe bakıyorsun. Geçmişteki anıları gözünün önüne getiriyorsun. Oradaki gözünün önüne getirmekten kastımız bir şey görmek değil ki. Beyin kendi içinde görüyor bunu. Ona gösteriyorsun ya. O resmi ona gösterdiğin an, koltuktaki gibi işte aynen gösterdiğin an beyin direktmen o sana acı, hüzün, stres, sıkıntı enjekte etmeye başlıyor. Peki diyeceksin ki biz geçmişi hiç mi hatırlamayacağız? Ne yapalım yani, kapatalım mı? Değil tabii ki. O orada kalır. Onun çıkış yolu şudur. Barışacaksın. Nasıl? Kabulleneceksin.
Kabullendiğin zaman beyin hiçbir zaman onu sana enjekte edemeyecek. Sen şunu anlatacaksın kendine. Yani yaşananlar neyse, geçmişte yaşananlar neyse acısıyla tatlısıyla, iyisiyle kötüsüyle çok ağır da olabilir. Bu neyse sana kaybettiren, seni yıpratan, üzen o sahne var ya, o hatırladığın böyle anılar, işte onu kabul edeceksin. Kabul etmek oraya aslında bir perde çekmektir. Resmi hatırladığında kabullendiğini görürsen, bir perde gibi düşün onu. Yani anılar, o anılardaki keşke şunu yapmasaydı veya keşke ben bunu yapmasaydım, keşkeler var ya, bunu böyle değil de bu oldu artık, bitti. Bunu kabullen. Bunu kabullendiğin an oraya bir perde iner. Ve beyin orada onu enjekte yapmıyor. Orada bitiyor olay. Kabullenmek bu işin çıkış noktasıdır. Yani geçmişle savaşma. Vahlar, tühler, mişler, muşlar. Bunları yapma. Bitti artık. Yani onun bizim dönüp de zamanda yolculuk öyle bir şansımız yok. Bunu hepimiz biliyoruz. Bu gerçek olan bu mu? Bu gerçek olan, bunu sen anlat kendine ve bunu kabullen. Kabullendiğin an değerli kardeşim, geçmişe baksan da beyin asla sana enjekte etmeyecektir. Hüznü, sıkıntıyı, stresi enjekte etmeyecektir. Yani kabulleneceksin. Benim mesela hayatımda yaşadığım çok ağır şeyleri ben şimdi ne yapayım, keşke şunu yapmasaydım da başıma şu gelmeseydi diye düşünsem, bakın düşünsem veya bak bu başıma geldi de bak çoluğumdan çocuğumdan şimdi ayrıyım, bakın ne kadar zor şeyler yaşıyorum diye eğer kendime bu şekilde bakarsam, bakın direkt başlıyor beyin pompalamaya. Direkt eksi. Bu böyle değil. Bu oldu mu? Oldu. Tamam. Ya ben bunu gidip de onu düzeltme şansım yok ki. Ne yapıyorum? Kapat. Bitti. Yani ben bunu kabullendim. İyisiyle kötüsüyle. Bunu kapattım. Kabul ediyorum ve önüme bakıyorum. Ben o resimlere baktığım zaman asla yıpranmıyorum. Çünkü kabullenmişim ben onu. Kabulleniyorum. O perdeyi koydum oraya. Orada beyin enjekte yapmıyor o saatten sonra. Beni üzecek bir şey yapmıyor. Öne doğru dönüp bakıyorum. Bunu lütfen algılamaya çalışın, anlamaya çalışın. Gerekirse birkaç kere seyredin. Orada çok önemli, hassas bir şey vermeye çalışıyorum. Bunu başarırsanız, bakın psikoloji hayatımızın bizim var ya bitiren, ya resmen bitiren çok ağır, ağır hasta yapan bir noktadır. Bütün hastalık oradan geliyor. O enjekteler var ya, o stres dediğin, o kanser bile oradan geliyor bakın. O bile etkilidir orada. Yani o enjektelerden geliyor. Onun için bunu iyi algılamaya, iyi anlamaya çalışın. Bunu anlayabilirseniz inanın bana çok çok faydasını göreceksiniz. Bunun birçok kardeşimiz için önemli olduğunu düşündüğüm için bu anlatımı yapmak istedim. Konuyu fazla uzatmak istemiyorum. Hepinize saygılar ve sevgiler sunuyorum.